Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar BMW E30 ile arkadaşlar yanlayacağız. Bugün yanımda kuzenim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit.
Evet arkadaşlar, şimdi yanlayacağız. Az oyunun seslerini kıs. Hemen şova başladı arkadaşlar kuzenim.
Linkini aşağı bırakacağım değil mi oyunun?
Evet arkadaşlar, oyunun adını şimdilik söylemeyeceğim. Bir 20-30 like gelirse diğer videoda söyleyeceğim arkadaşlar oyunun ismini.
Arkadaşlar oyun gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel diyorum ben.
Yanlıyor balım.
Biraz yavaş. Do do do.
Arkadaşlar bugün oynayacağımız daha oyun da var. Sadece bu değil. Bir de diğer oyuna bakın arkadaşlar. O daha güzel. Onda bir de yarışma falan var. Aldık.
Nerede kaldım?
Arkadaşlar. Şimdi şey arkadaşlar. Biraz arkadan sesler geliyor. Özür dilerim arkadaşlar. Şey. Neredesin sen ya?
Tünele girdim oğlum.
<laughs> Tamam bekle, geliyorum. Bekle.
Oh çarptı. Oh.
Dümdüz yardırıyorum. Aha. Ben de tünele Dur tünelde ya. Heyecanlı yok.
Lan yavaş.
Hop.
Başka biri bağlandı. Neyse arkadaşlar, bugünkü oyun bu kadardı arkadaşlar.
Yiyorlar.
Başka oyunla karşınızda olacağız arkadaşlar.
İyi günler, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, diğer oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yarışı bir değişiyor arkadaşlar o oyunun. Şimdi yarışı başlatacağım. Kuzenimle birlikte yarışacağım arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Neyse başlıyorum. Yarışı başlat diyelim. Ve hey Kızılcam abla nereye? Arkadaşlar normalde böyle göründüğüne bakmayın. Ya çok zor kullanmak. <laughs> Hemen bir dönüyoruz. Gök atıyor.
Ya ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuzenimi geçtim. Ben de bir nitroya basayım. Çarptım. Bekle beni, bekle. Eğlence şey yapak ya. Allah Allah.
Hızlı süremiyorsun ki. Hızlı sür, hızlı.
Evet arkadaşlar, diğer oyuna 20 like istemiştim. Bu oyun biraz daha güzel arkadaşlar. Bu oyunda
40-50 like bekliyoruz. 50 like, en az 50 arkadaşlar. En fazla 100 yeter.
evet arkadaşlar, 50 like'a da bu oyunun ismini atıyorum. Ve bu yarış bittiğinde de videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Neyse biraz hızlanalım Mücahit abi.
Tamam Ebucan. Böyle geçerler, adam ol.
Sen kimi geçiyorsan?
Seni geçiyorum.
Şimdi laz diye çıkacağız.
Benim nitro bitti. Hıyarım. Her yanına bir nitro var.
Evet arkadaşlar, ben geçtim.
Benim araba takıldı.
Hı.
Arkadaşlar ben bu kuzenimi kurtarayım, geriye döneyim. Takılmış.
Çabuk kurtar beni. Çabuk. Aha düzeldi lan.
La düzelmiş.
<laughs>
Sana ne ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi acıdım ve kurtulmuş arkadaşlar. Şu an beni geçmeye çalışıyor ama ben izin vermez.
Bekledim lan seni, bekledim, ayıp.
Ama arkadaşlar beklemesi normal bir şey. Çünkü ben onu kurtarmak için geriye döndüm. Kuzenlik işte. <laughs> Anneye takla attım.
Anam takla attım lan. Ne kaldı benim arabaya?
Evet. Evet arkadaşlar, bu sefer yardım edeyim etmeyeyim mi?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Durmadan yorum. Hadi yapıştırın beğenileri. Yağ gibi kaysın.
Aa, ben kaldım seni kurtaracağım diye.
Hadi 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 hadi. On.
Ya beni kurtar. Allah Allah. La gir bana bir.
Tövbe tövbe, ne diyorsun oğlum arkadaşım? Arkadaşlar kuzen sevgisi ne olsun. Ne biçim bir araban var ya.
Aa, yine kaldım. <laughs>
İyi bir girmek lazım sana. Benim araba da kaldı. Ha. <laughs>
Hadi ya. Üf. Bak video uzun oluyor.
Ah.
Ya gerizekalı ya.
Yanlış yere girdim.
<laughs> Allah Allah.
Sana gireceğime duvara gir. Okuz gibi araban var.
Hadi hadi. Hadi biraz daha, biraz ittir ittir. Hadi son. Ya üf.
Bismillah ya. Ha, hu, du, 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 du.
Heh, tamam <laughs> hadi görüşürüz.
Aha ben yapıştırdım gidiyorum.
Dur. Birlikte kalkacağız arkadaşlar. Dermiş.
Lan ne içiyorsun?
<laughs> Oh!
Oh.
Oğlum bariyerler geçilmiyormuş, yıkılmıyormuş.
Ben kazanacağım ben.
Bekle! <laughs> Arkadaşlar yere ittim oynayamasın diye. Ya arkadaşlar yendi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz vardı. Bay bay.